O yıllarda büyükşehir belediyeleri çoğaldı. Niye? Köyler ve nahiyeler ve küçük kasabalar büyükşehir belediyesini kazanabilmek için o köyleri şehire yani genelde köyler eksilmedi. Mahalleye dönüştürüldü. Yani sizin dediğiniz o miktar kadar belki yok göç. İnsanlar artık memleketine göçemiyor. Yok, elinde avucunda parası yok. Gitse orada neyini ekecek? Ziraat bitmiş, tarım bitmiş. İnsanlar oraya gittiği zaman ne yapacak? Burada hayvancılık bitmiş. Yani gidiş dönüş olabilir. Belediyeler veyahut da hükümet veya işte yetkili kurumlar alacak eline parasını, cebine parasını koyacak. Avrupa'da bir ülke diyor ki sen mültecisin, 5 yılını doldurdun, ben sana yardımcı olacağım, sen Türkiye'ye gidebilirsin. Sen de eğer köylü burada rahatsız ise, geçinemiyor ise al takımını, tarlasını eline ver, parasını eline ver. O insan da orada geçinsin. Ne yazık ki sıkıntı var. Liyakat olmaz ise böyle olur.
Kentleşme abicim, binalar dikiyorlar, ormanları yakıyorlar. Ormanları yakan bizzat devlettir. Ben buna inanıyorum, bunu savunuyorum. Hiçbir şekilde kimse demesin şöyle oldu böyle oldu. Devlet kendisi yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü daireler dikmek için. Abicim zaten olan köylüleri oluyor. Olan sadece o zavallı insanları oluyor. Kimse onlara bakmıyor. Ya abi bir şey söyleyeyim mi? Evet hani haberlerde izliyoruz, üzülüyoruz, yardım diye bir şey yok. Hiçbir şekilde yok.
Yapılan yardım da acaba
Nereye gidiyor? Soru işareti, bana bunun cevabını versinler.
Köyü yani mahsul ekmek için gerekli şartlar lazım. Bu şartları devlet elde etmeyince ne oluyor? Köyden kente göç oluyor. Yani bırakıyor. Bugün birçok yer boş. Taş toprak. Yani bizim ülkemiz dört mevsimi yaşayan ülke olmasına rağmen birçok şeyi dışarıdan ithal ediyoruz. Neden böyle yapıyoruz onu bilmiyorum. Yani çiftçiye gerekli şeyi yapılmıyor. Gerekli destek, gerekli ne diyeyim teşvik yapılmıyor hiçbir zaman. O yüzden yani onlar da kendince haklılar.
Ya ben de bir köylü çocuğu olarak mazotun litresi 7 TL, 8 TL olursa ne yapacağım? Yani burada yapacak bir şey yok ki. Köyde kaldığın zaman herhangi bir yeri ekip biçemiyorsun. Çünkü ekip biçip yani emek sarf ettiğin şeyden daha çok giderin oluyor. Çoluğum çocuğum var, onu geçindirmek için mecburen metropol, İstanbul gibi, işte Ankara gibi metropol olan şehirlere gelip çalışmak zorundasın. Buraya geldiği zaman da zaten o konuda da sıkıntı var. Demin de söylediğim gibi hak yeniliyor. Yani SSK'lı çalışan 5 bin lira maaş alan arkadaş işçi 3 bin lira SSK asgari ücrette gösteriliyor. Yani her türlü hak yeniliyor. Ülke başlı başına normal Problemle. Sıkıntımız o.
Köylerimiz neden azalıyor? İşte köylerimizde şimdiki gençlik kalmadığından ihtiyarlar buradan emekli olursa gidiyor. Olmazsa köyde kimse kalmıyor. Misal biz 5 kardeşik, hepimiz köyde hiç yok yani. Herkes geçim derdine şehre gelmiş. Ana baba da ölünce köyde kimse kalmıyor ister istemez.
Ama köylerde hayat olması lazım diye düşünüyorum.
Ya muhakkak yani orada çiftçilik yapılsa, ne bileyim ufak tefek bağ bostan ekilse yine köyde insan geçinir yani. Geçinmez değil yani. Çoluk çocuk şehirde olduğu için gidemiyor yani millet.
O varlıktan olur. Başka hiçbir şeyden olmaz. Yokluktan köye gidilir, varlıktan köy boşalır. Kimse köyü terk etmez. Eğer burası bir batsın, o kaçıydı? 34 bin miydi?
Evet.
Olur 70 bine çıkar. Millet buraya hani bir umut şehri burası. Metropol bir şehir. Şimdi köyde durmuyor. Eski çiftçilik falan yok artık. Millet yani bıraktı o işleri.
Ama normalde köyümüzün canlanması gerekir değil mi?
Canlanması gerekir aslında da ona da bir sistem lazım. Ona da bir sistem lazım yani.
Şimdi o Şener Şen'le Şaban'ın bir filmi var. Nereye gidiyorsun diyor, Almanya'ya gidiyorum. Köyde de çıkan diyor ki ben İstanbul'a gidiyorum. Ya senin tarlan var, koyunun var, servetin var, şöhretin var. Ne geliyorsun İstanbul'a? Demek ki zevk keyif için geliyor. Benim bugün bir metre toprak avucum olsa namert olayım ki ben İstanbul'a gelmem abi. Bu gelenler servet için yani daha zengin olayım diye gözü doymuyor, merzele götürecek. Bak ben ne diyorum? Hayvanı, koyunu, tarlanı, kevini bırakıp geliyor İstanbul'a. Ne geliyorsun kardeşim? Söyle ya. Bana devlet şu an bana bir arsa versin. Yani ekinecek, biçilecek bir arsa versin. Ben hemen köyüme dönerim. Urfa'da ya, Şanlıurfa'da baraj suyu. Kuşur kuşur akıyor. Ne ekersen biçiyor, biçebilirsin. Ama tarlam yok. Olmayınca ben nereye gideyim? Olanlar kaçıyor geliyor. Tersine.
Abi niye terk ediyor bence? Şimdi şehirde geçinemeyen bir adam. Şimdi biz şehirde yaşadığımız halde geçinemiyoruz. Yani ben 20 yaşındayım, metrobüse gideceğim şu an görüyorsun. Yurt dışında yaşayan 20 yaşındaki çocuklar metrobüse gitmiyor. Arabasıyla gidiyor. Niye? Alım gücü yüksek. O yüzden adamlar kullanmıyor bile. Ya köydeki adam nasıl geçinsin ya? Ben İstanbul'da zor geçiniyorum. Köydeki adam nasıl geçinsin? Çünkü çiftçinin hakkı kalmadı artık. Biz de köyden gelmeyiz. Biz de köylerden buraya geldik. Hepimiz aynı şekildeyiz. Yani ben köyde kalsam, çiftçilik de yapsam devlet bana bakmıyor. Yani hayvan da baksam olmuyor. Hiçbir şekilde köyde geçinemezsin yani.